Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu görmüş olduğunuz güzelliklere sizlerle birlikte kür vereceğim. Çiçeklere bakarak hemen anlayabiliriz küre ihtiyacı olduğunu. Ben bu çiçeklere bir aydan çok oldu kür vermiyordum. Bugün de sizlerle paylaşmak istedim hangi kürü vereceğimi. Çiçeklerinizin küre ihtiyacı olduğunu yaprağına bu şekilde dokunarak hemen anlayabilirsiniz. Yaprakları bu şekilde solgun ve cansız olduğunda çiçeklerinizin topraktaki vitamini bitmiş demektir. Biz de doğal yollarla yeniden toprağını vitaminleştirebiliriz. Burada da on gün önce budadığım telegraf çiçeği her tarafından yeniden filizlendi, yavrulandı arkadaşlar. Bu dalını da toprağına iliştirmiştim. Çok güzel bir şekilde tuttu. on günün içinde çok güzel bir şekilde tuttu. Bakar mısınız, bu şekilde her tarafından yeniden yavruladı, filizlendi. Burada da bu şekilde küpeli çiçeğim var. Ben küpeli çiçeği bu şekilde budarım. Kış aylarında buduyorum. Karanlık bir yerde, serin bir yerde tutuyorum. on beş gün önce bu küpeli çiçeğime şimdi sizlerle paylaşacağım kürden vermiştim. Bakar mısınız, on beş günün içinde yeniden filizlenmeye başladı. Boğumlarından yeniden yeşermeye başladı. O yüzden şimdi yeniden vermek istiyorum ki daha güzel, daha sağlıklı filizleri olsun, yavrular çıksın. Bu çiçeğime de on gün önce hatırlarsınızsa videosunu paylaşmıştım. Saksı değişimini yaptım. Yanlarından çıkan yavrularına bakarak yavrularının ne kadar büyüdüğünü görebiliyoruz. Şimdi bu çiçeğime de kür veriyorum. Dracaena çiçeğim çok cansızlaştı. Yapraklarının uçlarından yanmaya başladı. Toprakta vitamini bitmişti arkadaşlar. Burada da bu şekilde yılan kaktüsüm var. Benim bir tane kaktüsüm var. O da bu şekilde yılan. Yılan kaktüsüme de kür vermem gerekiyor. Bu şekilde dallarının uçları sararmaya başladı. Toprakta vitamini bitmişti arkadaşlar. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim bir kür karışımı yaptım. Çiçekler için çok faydalı, çok sağlıklı bir kürdü. Kürüm arkadaşlar bu şekilde potasyum fosfor karışımlı bir kürdü. Doğal yolla yapıyorum. Bir tane muz kabuğunu, bir tane patates kabuğunu, bir diş ezilmiş sarımsağı kabuğu ile birlikte suya koyup üç gün bekletirim. üç günden sonra çiçeklerimi suluyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde potasyum muz kabuğunda, sarımsakta köklerine gelen hastalıktan uzaklaştırıyor çiçeklerinizi. Fosfor var arkadaşlar sarımsakta da. Bir tane de orta boy patates kabuğunu soyup suya koyuyorum. Hepsini, üçünü de bir arada bir ge- pardon üç gece bekletiyorum. Bu kürü biz üç günden fazla dört gün beş günde bekletebiliriz. Az bekletmiyoruz arkadaşlar. Bir günün içinde hiçbir şekilde bulardayı olan o vitamin suya karışmıyor.
üç gün bekletmemiz gerekiyor ki daha güzel sağlıklı çiçeklerimizin olması için, vitaminin hepsi suya karışması için. Bakın suyun rengi de bu şekilde çevriliyor. Bir gecede bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Çok açık bir rengi oluyor. Doğal yollarla yaptığınız kürü hepsini üç gece dört gece bekletmeniz gerekiyor. Ben o şekilde veriyorum. Hepsini bu şekilde suluyorum arkadaşlar. Çok da güzel sağlıklı çiçeklerim oluyor. Hepsini doğal yollarla besliyorum. Hepsi çok güzel. Ben bugüne kadar hiçbir zararını görmedim. Çok güzel sağlıklı çiçeklerim büyüdü. Çok güzel büyüyorlar çiçeklerim. Bakın bu şekilde hepsini sulayacağız. Her tarafından iyice ıslatacağız. Artık çiçeklerim gerçekten besine ihtiyacı var. Ben bu çiçeklerimi özellikle beslemedim. Sizlere de göstermek için durumlarını. Yılan kaktüsüme de bu şekilde veriyorum. Hep doğal yollarla besliyorum arkadaşlar çiçeklerimi. Ben hiç hazır besin kullanmıyorum. Hazır besin artık her şey o kadar pahalandı ki hazır besin almaya da para yetmiyor. O yüzden sağlıklı çiçek yetiştirmek için doğal yolları seçtim. Ben hep bu şekilde beslerim, bu şekilde bakarım çiçeklerime. Çiçeklerim çok güzel, sağlıklı, çok da güzel gelişim gösteriyor. Her tarafından yavruları çıkıyor, renkleri geliyor. Potasyum, kalsiyum, fosfor, magnezyum, azot vitaminli, karışımlı vitaminler hazırlayıp çiçeklerime veriyorum. Benim diğer çiçeklerimi de görmüşsünüzdür siz. Hepsi çok güzel, sağlıklı. Menekşelerim, sardunyalarım, her çeşit çiçeklerim var arkadaşlar. Her çeşit çiçeklerimi de doğal yollarla besliyorum. Bakın bu çiçeğime de on beş gün önce vermiştim. Artık boğumları yeniden yavrulamaya, filizlenmeye başladı. O yüzden yeniden vermek istiyorum ki daha güzel, sağlıklı yavruları ve filizleri oluşması için arkadaşlar. Bakın bu şekilde bütün boğumların uçları yeşilleşmeye başladı. Şimdi bu şekilde olduğunda aydınlık bir yere koyacağım ki daha güzel, sağlıklı büyümesi için. Bazı takipçilerim hanımlar yazmış ki biz doğal besinler verdiğimizde çiçeklerimize hep sineklenmeler oluyor diyorlar arkadaşlar. Bu şekilde besinler vermiyoruz. Hep sineklenmelere sebep oluyor diyorlar. Arkadaşlar sineklenmenin de doğal olarak bir çözümü var. Bakın her birimizin evimizde bulunan bir şeydi. Kara toz biberi bu şekilde saksının kenarlarına döküyoruz ve sineklerden kurtuluyoruz. Benim çiçeklerimde bugüne kadar sinekler olmadı. Ev, evin içerisinde tuttuğum çiçeklerde hiç sineklenmeler olmadı. Ben her ay karabiberi seperim saksının kenarlarına. Çok rahat bir şekilde de beslerim, kürleri veririm.
Karabiberin bir zararı yok çiçeklerinize. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Sineklerden de kurtulabilirsiniz. Hepsini bu şekilde bakarım. Doğal yollarla bakarım. Sineklerden de kurtulurum. Çiçeklerimi de sağlıklı büyütürüm. Hepsi çok güzel, çok sağlıklı. Çok da güzel gelişim gösteriyorlar. Çiçeklerinizi bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben de sizler için bu şekilde vitaminler, bu şekilde bakımlar paylaşıyorum. Sizler de sağlıklı çiçek yetiştirmeniz için. Her bir şeyin doğalı çok faydalı. İnsanlar için de çiçekler için de doğal çok faydalı. Kimyasal besinlerle beslediğimizde biraz artık ölçüsünden artık olduğunda arkadaşlar çiçeklerimizin köklerini yakıyor ve çiçeklerimiz çürüyüp gidiyor. Ama doğal yollarla yaptığımız kürlerde hiçbir şekilde zararı olmuyor. Bu şekilde bakarak her defa verebilirsiniz. on beş günden bir defa, on günden bir defa ben hep ayrı ayrı besinler veriyorum. Bugün bu karışımı verdim size, on beş günden sonra bu karışımı vermiyorum. on beş günden sonra fasulye suyu verebilirim, pirinç suyu verebilirim. Sadece yalnızca muz kabuğunu verebilirim. Bakın bu şekilde kürler veriyoruz. Pancar suyu çok faydalı. Pancarı bir gece bekletiriz suda. Bir orta boy pancarı çok faydalı bir besindi arkadaşlar pancar suyu da. Tavsiye ederim pancar suyuyla da çiçeklerinizi sulamanızı. Ben bu şekilde bakım yapıyorum. Sizlerle de severek paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. Bugünlük de bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni bırakarsanız da sevinirim. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın.